Madrid'in kalabalık caddelerinden birinde şehrin en gözde restoranlarından biri vardı. Loş ışıklarla süslenmiş şık salon, her masada kahkahalar ve sohbetlerle doluydu. İş adamları, diplomatlar, futbolsever turistler. Ortam özel davet havasındaydı. Tam da o sırada kapıdan içeri, üzerinde sade bir kapşonlu ve spor ayakkabılarıyla genç bir delikanlı girdi. O, Real Madrid'in yükselen yıldızı Arda Güler'di. Ama kimse onun kim olduğunu fark etmedi. Arda birkaç yakın arkadaşıyla birlikte köşedeki boş bir masaya yöneldi. Onlar için bu sadece keyifli bir akşam yemeği olacaktı. Fakat o sırada restoran müdürü Lucia dikkatle onlara bakmaya başladı. Şık elbisesi, sert bakışları ve otoriter tavrıyla hemen öne çıkan biriydi. Gençlerin masaya oturduğunu görünce dudaklarını büzdü ve sert adımlarla yanlarına ilerledi. "Beyler," dedi keskin bir ses tonuyla. "Burası rezervasyonla işliyor. Yanlış yere gelmişsiniz sanırım." Arda gülümsemeye çalışarak karşılık verdi. "Sadece yemek yemek istiyoruz. Fazla zamanımızı almaz." Lucia'nın kaşları kalktı. Sesi daha da soğudu. "Burası öyle sıradan bir yemek yeri değil. Bu masalar iş insanları ve diplomatlar için ayrılır. Sizin bütçenize uygun değil. Kusura bakmayın." Masadaki sessizlik ağırlaştı. Çevredeki birkaç müşteri olayı fark etmişti. Fısıldaşmalar başladı. Arda'nın yüzündeki gülümseme yavaşça kayboldu ama hiçbir şey söylemedi. Yalnızca derin bir nefes aldı. Lucia, Arda'nın cevabına dudak büktü. Masadaki gençleri tepeden tırnağa süzdü ve alaycı bir ses tonuyla devam etti. "Genelde buraya gelen müşteriler takım elbiseleriyle, pahalı saatleriyle gelir. Yani sizin gibi gençler değil. Bence yanlış lokasyon seçtiniz." Çevredeki masalardan bazı müşteriler merakla bakıyor. Kimileri ise başını çevirip görmezden gelmeye çalışıyordu. Arda'nın arkadaşları rahatsızlık içinde kıpırdandı. Fakat Arda sakinliğini korudu. Yavaşça doğrulup Lucia'ya döndü. "Dış görünüşümden dolayı bizi burada istemediğinizi mi söylüyorsunuz?" Lucia keskin bir kahkaha attı. "Öyle söylemeyelim. Ama bu restoran sosyal medya için fotoğraf çekmeye gelen gençlerin uğrak yeri değil. Burada ciddiyet, kalite ve seçkinlik esastır."
Arda'nın elleri masanın kenarında yumruk olmuştu. Ama ses tonu hala sakindi. Belki de göründüğümüzden fazlasıyızdır. Belki buraya sadece güzel bir yemek yemek için geldik. Lucia başını sallayıp küçümseyici bir bakış attı. Bak delikanlı, buradaki yemekler sizin haftalık maaşınızı aşar. O yüzden sorun çıkarmadan gitmeniz en doğrusu olur. Arkadaşlarının yüzü kıpkırmızı kesilmişti. Fısıldaşmalar gittikçe arttı. Telefonuna sarılıp kayda başlayan bir müşteri bile vardı. Arda ise yalnızca derin bir nefes alarak sandalyeye yaslandı. Gözlerinde öfke değil, sanki daha derin bir sabır vardı. Tam o sırada yan masada oturan orta yaşlı bir adam ayağa kalktı. Telefonunu elinde tutuyordu ve şaşkın bir şekilde Lucia'ya baktı. "Bir dakika. Siz gerçekten kimi kovmaya çalıştığınızın farkında mısınız?" dedi. Lucia kaşlarını çattı. Rahatsız olmuştu. "Beyefendi, lütfen işime karışmayın. Buradaki düzeni sağlamak benim görevim." Adam alaycı bir gülüşle başını salladı. "Düzeni sağlamak mı? Az önce bütün Türkiye'nin gururu olan birine hakaret ettiniz. Karşınızda oturan genç Real Madrid'in yıldızı Arda Güler." Masa çevresindeki fısıltılar bir anda yükseldi. Telefon kameraları açıldı, müşteriler şaşkınlıkla birbirine bakmaya başladı. Lucia'nın yüzü kireç gibi bembeyaz kesildi. Dudakları titredi ama kelime bulamıyordu. Arda sakince ayağa kalktı. O an restoranın içi tamamen sessizleşti. Genç futbolcu etrafındaki bakışların arasında Lucia'ya döndü. "Beni tanıyıp tanımaman önemli değil. Ama insanlara dış görünüşünden dolayı bu şekilde davranmak asla doğru değil." Lucia kontrolü kaybetmemek için çabalasa da sesi titriyordu. Ben öyle bir şey kastetmedim." Ama iş işten geçmişti. Müşteriler olanları cep telefonlarına kaydediyor, sosyal medyada paylaşmaya başlamışlardı bile. Birkaç dakika içinde restoranın ismi trend listesine girecek bir skandalın fitili ateşlenmişti. Arda ise hiçbir açıklama yapmadan yalnızca derin bir nefes alıp yerine oturdu. Tepki göstermek yerine sessizliği seçmişti ve bu ortamda daha da büyük bir etki yaratmıştı.
Dakikalar geçmeden restoranın içinde çekilen görüntüler Twitter, Instagram ve TikTok'ta paylaşılmaya başladı. Başlıklarda hep aynı şey yazıyordu. Arda Güler'e restoran rezaleti. Videolar milyonlarca kez izlendi, yüz binlerce yorum yağdı. İnsanlar hem şaşkın hem öfkeliydi. Lucia sabah işe geldiğinde telefonuna gelen bildirimlerle panikledi. Restoranın adı sosyal medyada linç ediliyordu. Yıllardır kurduğu düzen bir gecede yıkılmıştı. Müdürler onu ofise çağırdı. Yüzler asıktı. "Bu durumdan geri dönüş yok Lucia," dediler.
Gözyaşlarını tutamadı. Yaptığı yanlışın ağırlığı üzerine çökmüştü. Ama kimsenin beklemediği bir şey oldu. Olay boyunca sessizliğini koruyan Arda, ertesi gün kısa bir açıklama yaptı. Benim için mesele kişisel değil. Beni tanımadan yargılamak yanlış olabilir. Ama hatalar da insana aittir. Önemli olan ders çıkarmak. Bu sözler gündemin havasını bir anda değiştirdi. İnsanlar Arda'nın olgunluğunu konuşuyor, onu ayakta alkışlıyordu. Lucia ise günler sonra cesaretini toplayıp Arda'ya ulaştı. Özür diledi. Yaptığı hatayı kabul etti. Arda'nın cevabı ise beklenenden çok daha basitti. Önemli olan bundan sonra nasıl davranacağın. İnsanlara saygı duymayı unutma. Bu olay sadece bir restoran tartışması olmaktan çıkmıştı. On milyonlarca kişiye ders olmuş, bir gencin olgunluğu herkese örnek göstermişti.